Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar. Ne görürsek yiyeceğiz. Mesela odunu, çimeni, otları falan hepsini yiyeceğiz arkadaşlar. Nasıl olacak? Bakın gösterdim. Oo canım çok çimen çekti ya. Şöyle yiyeyim. Oh oh mis gibi. Gördüğünüz gibi yedim. Nasıl oldu bu? Artık arkadaşlar bu arada soranlar olacaktır. Neden karakterim yok diye. Çünkü Minecraft'ın eski sürümüne girdiğimde Minecraft'ta gelmedi gördüğünüz gibi. Eski sürümde gelmedi. Yeni sürümlerde geliyor galiba falan işte 1.12 son sürüm falan işte. Yani bayağı bir eski sürümünde oynuyorum arkadaşlar. Eski sürümde gelmedi tabii. Neden bilmiyorum ama neyse arkadaşlar. Videomuza geçelim. Haydi bakalım arkadaşlar, odun toplamakta başlayalım bakalım. Odunu yiyelim arkadaşlar. Bu arada koşamıyoruz. Fark ettiyseniz koşamıyoruz. O karnım acıkmış. Hemen mesela şu odunu yiyelim. Mesela yiyelim. Oh. Bakın karnım doydu ya. Bunu ben bile yerim. Tohumu bile yiyorum. Her şeyi yiyebiliyoruz arkadaşlar. Bakın yenilenme gibi bir şey geldi. Bununla kıralım. Bununla şu an bunu yemeyeceğim. Karnım acıktığında falan her şeyi yiyebiliyoruz bildiğimiz gibi. Karnımız acıktığında yeriz ya. Şimdi yemeğe gerek yok. Böyle odun falan toplayalım. Her şeyi yiyebiliyoruz arkadaşlar. Kürek olsun. Her şey, her şey. Hemen şunu çevirelim. Bayağı bir eski sürümde oynuyorum ya. Bayağı bir eski sürüm. Kıralım şöyle. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kıralım arkadaşlar. Bayağı bir eski sürüm arkadaşlar. Karakterimde falan gelmedi. Evet, şu odun şöyle çevirelim arkadaşlar. Evet. Koşamıyoruz bu arada. Koşma yok galiba. Bakayım şöyle. Aynen yok. Yani arkadaşlar Minecraft'ın galiba eski sürümünde koşma falan yok. Neden yok onu da bilmiyorum. Mesela bir tane yiyeyim. Vallahi çok acıktım ya. Bir tane yedik gördüğümüz gibi. Birazcık daha ağaç toplayalım. Önce kürek falan yapalım arkadaşlar şöyle. Çubuk yapalım. Bakalım küreği yiyebilecek miyiz? Yiyoruz vallahi. <laughs> Vallahi yedik. Neyse arkadaşlar hemen hatta ben niye böyle şimdi yaptım bilmiyorum ama tahta kılıcımız. Bu arada oyunun gamasını falan yükselttim arkadaşlar. Şimdi kazma yapacağım ilk başta, yani taş falan kazacağız. Ama önce şöyle kazmamızı yapalım. Geldi kazma. Hemen yeri kazıp arkadaşlar. Gamasını dediğim gibi yükselttim. Hiçbir karanlık olmayacak oyunda. Tabi galiba Minecraft'ın eski sürümü galiba her yer böyleydi yani. Oha lan, maden buldum. Yani şimdi girmeyeceğim ama bakın. Oğlum bir de altın var lan orada. Altını yemek istiyorum. Bu arada arkadaşlar öldüğümüz eşyam falan kaybolmayacak. Çünkü Game Rule, Keep Inventory falan yaptım. Oraya inerim ben hacı. Da ölürsem de burada ben spawn point alayım. Tamamdır, aldık spawn pointimizi. Hemen şöyle toplayalım taşları falan. Şimdi yukarı çıkalım ama dur. Neyse kaybetmeyiz ya burayı. Tamam kaybetmeyiz. Ay çık ya. Görüyorsunuz böyle Minecraft'ta böyle acayip sesler de gelebiliyor. Hemen yapalım. Evet, malzemelerimizi falan ayarladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen oraya bir daha iniyoruz. Ve arkadaşlar maceraya atılıyoruz. İlk başta nasıl maceraya? Neyse bu arada karnım acıkmış ya. Şunu birazcık şöyle yiyeyim. Oh. Ye ye. Oy rahatladım oğlum açlığımda. Oh toprak yiyince oğlum açlığımızı şey yapıyormuş taş yalan.
Taş yiyelim arkadaşlar ya. Lan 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 odun mu yiyeyim? Odun ye. Oğlum açlığım gidiyor lan. Ha, taş falan yiyince galiba karnımız şey falan oluyormuş. Ye ye. Evet arkadaşlar inşallah ölmeyik. Lütfen ölmeyeyim, lütfen ölmeyeyim. Kır! Oh be. Yanlış yere toprak koydum ama olsun. Neyse sonra aşağı atarız onu ya. Toplayalım demirleri falan. Hop. Demir yiyebiliyoruz mu lan? Ay yiyebiliyoruz ama ha, kendi kendine aşağı düştü gerizekalı zombi. Evet. İskeletler, sizi ben öldürmeye geldim aslında, biliyor musunuz? Ama önce şuradaki demirleri alalım. Demirleri maalesef bunları fazla yiyemeyeceğiz arkadaşlar. Açlığımızı şey yapıyor çünkü. Demir falan yemek yasak. Sadece odun yiyeceğiz galiba. Kömür falan. Kömür yeniyor mu bilmiyorum ama yeniyor ama kesin açlığımızı şey yapıyordur. Bak mesela toprak falan yiyebiliyoruz ama açlığımızı şey yapıyor ya. Acıktırıyor bizi bayağı bir. Yarasın bana. Oo, bu ne lan? Açlık. Allah senin belanı vermeye mi? Ye ye ye, şu odundan ye. Ye lan ye ye ye. Ya gitme aşağıya, gitme be. Aşağıda su varmış neyse. Geliyor lan hepsi. Lan al. Al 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 al. Geliyorlar. Geliyorlar lan, gelmeyin la. Evet, güzel bir mantık. <laughs> Tahta kılıç ve <laughs> şey falan. Orada zombiler var. Zombiler size sövebilir miyim? Neyse boş ver. Şunları ben kazayım. Karnım da acıkıyor. Demir yiyemiyoruz. Yedikçe açlığımız, aç kalıyoruz yani. Falan toprak ama şunu yiyebiliyoruz ya. Hayır, yemez olsaydım. Hayırdır? Al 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 al. Al al değil mi? Al al. Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Hayır. Gelin bu tarafa. Hadi. Hadi gelin. Arkadaşlar birazcık daha şöyle. Hadi bakalım. Haydi. Demir kılıç yapıyorum lan. Ana yapamıyorum. Neyse bizim yeryüzüne falan çıkmamız lazım. Alıyorum crafting falan. Yeryüzüne çıkalım arkadaşlar. Altını falan almayacağım hiç. Yeryüzüne çıkayım diye arkadaşlar öldürdüm kendimi. Gece olmuş hatta. Ve ben hala bir şey bulamadım. Birazcık odun yemem lazım. Hatta yememe gerek yok ya. Ev falan yapalım. Haydi bakalım. Haydi ya da yememize gerek yok şimdi. Ama bakın bunu bile yiyebiliyoruz. Aha yedik. Bunu da yiyelim. Yedim vallahi. <laughs> Yedim. Arkadaşlar benim acil koyun bulmam lazım. Orada bir yavşak bir zombi var. Hadi. Bakın eski sürümde böyle yapabiliyoruz. Sağ tıkla. Hop. Gel seni ye. Allah yo yo yo. He, zombi yemek istiyor. Al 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 al. Yedim arkadaşlar. Ay pardon. Öldürdüm. Orada bir tane şey var. İskelet var.
Benim acil ev yapmam lazım. Keşke başta yapsaydım bunları. Ama aklıma gelmedi. <laughs> Bakın böyle bile yiyebiliyoruz. Şu normalde şöyle yiyebiliriz. Ben bunu atacağım ya. Oğlum gidin ya. Başıma bela oluyorsunuz zaten. Hayır. Ev yap. Ev yap, ev yap. Fazla büyük olmasın ya ev. İskelet sesleri geliyor. Hayır ölemem. Ölemem, ölemem, ölemem. Gel buraya gel gel. Gel gel. Ya yuh yuh be yuh be. Ya of ya. Arkadaşlar kaç tane iskelet var. Benim ağzımı burnumu kıracaklar şimdi de. Ya vurma. Arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Hayır ölmek istemiyorum. Şu evi ben bir sağ sağlayayım yapayım. Aa! <laughs> Ölürsem seni döverim. Seni döverim iskelet. Savaşmam gerek. Gel lan buraya. Gel.
Yanıyor, yanıyorum.
Bak git zombi. Zombi zombi. Hey zombi zombi. Gidin oğlum ya. Hop hop. Hop. Tamam öldürdük. Çakıl yiyebiliyoruz mu? Yo lan çakıl da yiyemiyoruz. Ya git ya zombi. Oha çakıl yedik. Bakın başımız dönüyor arkadaşlar. Başım. Aa ne oluyor lan? Oğlum başım niye dönüyor? Of çok kötü dönüyor. Bakın arkadaşlar başım dönüyor. Oğlum. Bulantıya bak. Başım. Biraz bay odun yiyeyim ya. Heh gitti mi? Oh be bulantımız gitti. Yapayım şöyle evi arkadaşlar. Arkadaşlar bence bir videomuzun daha sonuna gelelim. Her şeyi yedik resmen. Öldür, öl lan. Heh, öldürdük zombiyi de. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videolarda gerçekten çok emek vardır. Ben sizleri çok seviyorum. Haydi bakalım. Görüşmek üzere. Ben odun da yiyeyim lan. Canım çekti ya. Odun yemeden olur mu? Aynen aynen. Olmaz. Evet zombiler. Videoya bay bay yapmak isteyen var mı? Bay bay yapmak isteyen var mı? Yok. Alın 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 al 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 al. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ben bu zombilerle savaşamam. Sizleri çok çok seviyorum. Geliyorlar şu an. Sizleri seviyorum gerçekten. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.